Annyeong. Şu an ekstra heyecanlıyım çünkü Jo Kwon bebekimin comeback'i geldi, Crosswalk. Ee, merakla bekliyorum. Her zaman gibi tabii ki slow'dur. Zaten teaserlardan da anladığımız kadarıyla slow'a benziyor ki Jo Kwon zaten yani o muhteşem sesi ve slow söylerken, balat söylerken ki o surat ifadeleri falan beni öldürecek yani. Sanki acı çekiyor adam şarkı söylerken. Ve teaserlarda tabii ki şok eden durum Suho. Böyle şey oldum. Siz ne alaka evladım? Okey, güzel. Çok hoş. Da siz ne alaka? O yüzden çok ekstradan bir merak da sarmadı değil. İzliyorum Jo Kwon Crosswalk. Evet, Crosswalk görüyoruz. Gerçi Crosswalk. Evet, Crosswalk. Onlardan biri Suho.
이제는 안녕. 난 아무렇지 않은 척 인사를 하지.
Aa, gözüm doldu.
가지 말라 잡아볼까 기대.
Güzel çocuk Allah için.
내가 참 바보지.
E, öleceksiniz. Bir dakika, ben bu e, binayı nereden tanıyorum ya? Çok tanıdık bir yer gibi geldi. Acaba gittiğim bir yer mi? Burası teaser'da vardı. Converse'lerini yerim. Aa, bıraktı karaya gitti bak.
그 자리를 떠났을까봐 겁이 나서 사라졌을까봐 겁이 나서 겁이 나서
beş saniye kaldı oğlum. Karı da ölecek ha, haberi yok. Ben burayı nereden tanıyorum ya? Ee, karı nerede? Ne çabuk yürüdün. beş saniye verdi biraz önce. Ee, bu da başka yerde ka- karşıda karşıya mı kaldı? Ne oluyor lan?
않던
Oo beyler.
네가 가버렸을까봐
O gidiyor. O gitmeye devam ediyor. O kıza mı geri dönüyor?
그 자리를
Güzel yapmışlar. Beğendim bu ortanı ikiye bölme fikrini.
겁이 나서
Aa çok güzel. Çiz, birinde çizgiler kayboluyor, birinde.
겁이 나서
Birinde önünde yol var, birinde geri dönüşün yok gibi. Ama tam ters sahnelerde olması gerekmiyor mu? Neyse.
혹시 네가 아직 그 자리
Evet, sana doğru geliyorum. Bir daha geri dönmeyeceğim gibi bir mesaj. Bu ne oldu? Eve geldi.
그 자리에서
Konverseni bir daha yerim.
네가 가버렸을까봐
Ay ağlıyor mu evladım? Salak gideydin ya. Bak
그 자리를
alternatif dünyadaki halin gitti.
겁이
O zaman hangisi gerçek?
사라졌을까봐
Ya bir tanesi gerçek, bir tanesi ya gitseydim ya da ya gitmeseydim.
겁이 나서 돌아볼 수가
Büyük bir ihtimalle gitmediği için. Aha bu karı bekliyor. Ölmemiş. Ha ne güzel.
볼 수가 없어.
Ay gitmemiş galiba. Salak. Aa ışıklardan da crosswalk yap. Abi çok beğendim klibi şu an. Aha. Yalnız yani şu kadar salise, salise değil, saniye içinde eve gitmiş olman da Suho'cum gerçekten bir superhero. Flash mübarek. Ay. Dalga geçmeyeydim de azıcık gözlerimi doldurtaydım değil mi? Ama çok duygusal değil mi klip ya? Yazık. Peki Jo Kwon bebeğim nerede? Ayıptır ya. Ayıptır. Gerçi Jo Kwon'un tipi de yani bu klip, klip için müsaitti yani, bu bir gerçek yani. Çünkü böyle artık zaten şarkıcı kimliğinin dışındaki imajı da hep komik olduğu için tam böyle istenilen efekti vermiyor olabilirdi. İyi, doğru casting yapılmış yani. Casting'i beğendim. Suho da iyi oynamış yani. Suho'yu daha önce bir yerde oynarken izledik mi? İzlemedik değil mi? Diziydi bir şeydi. Yani izlemedik derken varsa ben izlemedim zaten. Şu durumda bilmediğime göre. Yoksa da olsun yani. Yapar gibime geldi şu an. Güzel oynamış. O kızın sondaki gülüşü. Ama gitmemiş yani. Çünkü o yok oldu. Öbür sahne büyüdü. Gitmemiş salak. Kız da nasıl ölmediyse. Gerçi ölmüş de olabilir şimdi. O orada durmaya devam ediyor. Sonuçta kızı gerçekten orada bekleyip beklemediğini de görmedik. Ama beğendim. Hele siyah beyaz olması falan. Ay.
Ama yani tabii ki dinlemeyeceğim <laughs> şarkılardan biri yani. Ama başı çok güzeldi. İçinin anyon. Çok böyle şey derinden böyle damardan başladı şarkı yani. Ama benim sevmediğim tarzda balatlardan, çok durgun. Ben böyle bir yerde crescendosu olan balatları falan daha çok seviyorum. Ama Jo Kwon bebeğim güzel söylemiş yine de. Doğru doğru. Güzel şarkı mı? Güzel şarkı. Benim tarzım mı? Değil. Ama bir göreydik Jo Kwon'u, iyiydi. Üzdü. Azıcık üzdü. Çok çok az üzdü. Çünkü mantıklı karar. Ama çok az üzdü yani. Azıcık göre, ne bileyim sonunda kanka üzülme falan diye gelseydi, böyle bir Suho'ya elini omzuna atsaydı falan. Bir, bir gıdam, gıdam yalnız. Bir gram göreydik evladım. Göremedik. Hayır. Bir dahaki klibe inşallah da J Y P şey yapsan bir daha bu albüme Jo Kwon'a klip çekmez eminim, o ayrı mesele de. Çekiyormuş bir de. Ay ter dediğimin tersini yap ne olur. Ama çekmez. Ben J Y P'yi tanıyorsam, ki tanımıyorum ama tanıyorsam kesin çekmez. Olsun. Canlısını dinlemek lazım bunu. Ben performanslara bakayım. Videoları bitirdikten sonra. O acı çekerken ki surat ifadesiyle Jo Kwon'un şarkıyı söylediğini dinlemek, görmek isterim yani. Böyle. Görüşürüz o zaman. Annyeong.
Eğer bundan önceki videoyu izlemediyseniz videonun üzerine tıklayıp izleyebilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma hala abone değilseniz buraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Ee, beğenmeyi ya da beğenmemeyi ve videonun altına yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın. Annyeong.